Arkadaşlar bugün neredeyiz? Bugün şöyle terk edilmiş bir e, oteldeyiz.
Yok ya, ne alakası var?
Galiba iki bin yirmi birde falan şöyle kurulmuş. Ondan sonra bir sıkıntı falan çıkmış. Kapatmışlar. Yani terk etmişler. Ve böyle. Yani bildiğin yeni abi burası.
İşte o çok merak edilen yerdeyiz.
Helinam'ın.
Hamambaşı'nın terk edilmiş bölgesi olan Helinam'ın olarak adlandırılan e, bir şey sor bir şey sorabilir miyim?
Merhaba. Tabii tabii.
Şurada Recep Tiyon yazıyor da orası hani Recepler mi giriyor oraya sadece? Ee, burası yaklaşık bir böyle iki bin on sekiz, iki bin on yedi, iki bin on yedi on sekizdi.
yirmi bir, yirmi bir, yirmi bir falandı. Ben yirmi bir diye biliyorum.
Ee, o zamanlar yapım aşamasındayken hani buranın sahibinin yer altında galiba altın bulduğunu söylüyorlar.
Allah Allah Allah!
O yüzden terk ettiğini söylüyorlar.
Kuzen ben sana bir şey söyleyeyim. Öyle bir şey olsaydı adam bu kadar dizer miydi ya sende? Bu kadar yapar mıydı oğlum?
Şöyle söyleyeyim, yüklü bir miktar bulunmuşsa eğer gidebilir. Bak biraz sonra şu üst taraflara falan da çıkacağız.
Kardeşim,
Çermik'in bütün böyle manzarasını görebilirsiniz.
Azal sen bir şey söylemek ister misin?
Ee, düşünüyorum.
Ha tamam.
Olduğu söyleniyor ama bence altın bulunmamıştır. Çünkü altın bulunsaydı eğer adam devam ederdi. Büyük ihtimal iflas etmiştir.
Oh my God!
Yani öyle düşünüyorum. Gerçekten parmak izinden bulup onları Azat'a teslim etmek gerekiyor.
Şöyle bir içini göstereyim size. Şöyle. Kuzen biz buraya yerleşelim ya. C E.
Merhaba.
<laughs> Galiba üç kat değil mi kuzen?
Galiba öyle bir şey olması lazım. Biraz yavaş çıkalım.
Bir.
Çünkü köpek falan varsa.
<laughs> Kardeşim köpek olursa bizim de bir arkadaşımız
Sivas ellerinde sazım çalınar.
sorun yok ya. <laughs> Şu an kardeşimiz dağlara es veriyor. <laughs> Beşinci katta karşılaştığımız manzaraya bak.
Kardeşim hasta olan doktora ya.
Ulan siz beni tanımadınız mı yoksa? Yo. Eşek oğlu eşekler!
He.
Şunu keselim.
Gel gel buraya gel kuzen. Oğlum bu ne ya?
Evet, vallahi güzel.
Oğlum bu ne ya? Gerçekten.
Şu odayı açmadım ama.
Kuzen, buraya yerleşmemiz var. Aa burada oda var arkadaşlar. Şurası galiba duş. Aç. Oğlum. Kabile falan. Bu ne? Her şey sıfır. Daha her şey sıfır. Bak şu tavan falan var. Camlar bile sıfır yani. Devam.
Çok olmak, olması gerekiyor.
Kuzen şuraya bakar mısın? Tavan çökmüş mü yoksa yerleştirmemişler mi?
Fazla ileriye gitme kardeşim.
Ulan burada küvet var, küvet.
Evet.
Yemin ediyorum oğlum baksana. Flash açsana kuzen bir gel. Bir flash aç. Merak ettim burayı. Aç bir. Göster.
Antep'in hamamları.
Şuraya göster.
Bilir miyiz?
Ayna var kuzen şurada.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin abicim.
Şimdi e, otelin iç tarafını falan gördük. Bir de üst tarafı, manzara tarafına çıkalım. Çıkalım.
Fillere bak. Kuzen bir şey söyleyeyim, bir ara gelip buraya. Kuzen bu arada dört kat. üç kat değil. dört kat.
Ama burası balkon kısmı.
Bura.
Burası böyle balkon kısmı, yani teras gibi. Şurada da
Oha, burada da oda var. Oda var.
burada da oda var.
Bir girsene, bir gir gir. Kuzen hah, bak burada da. Bütün aşağı yukarı hepsi aynı kuzen.
Ee, bir şey söyleyeyim mi?
Bazı odalarda aha Chopin bile var burada.
Büyük ihtimalle orası V I P.
Değil mi?
Burası V I P.
Kuzen şunu eve götürmemiz var ya.
Ya evde ne yapacağım?
Değil mi kuzen?
Aynen. Yani bir üst kat.
Şurada yüzmemiz yok mu peki?
Üst kat.
Çek kardeşim benim. Çek.
Söyleyeyim, bence burası yani bizim evden bile daha güzel.
Ulan!
Aynaya da bakabilirsiniz.
Aa.
Hayret, nasıl aynayı çalmamışlar merak ediyorum.
Şu an dızlandı ya. Ayna şu an dızlandı. Biz dızlayacağız. Öyle bir şey yok tabii.
Yani bir üst kata daha çıkalım. Bak buranın manzarası da güzel. Hani Çermik'in belli bir kısmını görebiliyorsunuz. Haburman Köprüsü. Şu karşı taraf Fen Lisesi. Ee, şu önümüzdeki ağaçların arka tarafı Kale Mahallesi olarak adlandırılıyor.
Şu ilerisi de çarşı zaten.
Aynen. <clears throat> Şey, Gelincik Dağı da şu karşı taraf var ya.
Şurası.
Evet.
Kuzen aslında konum da iyi ya. Yani kötü değil.
Yani tatil için güzel bir yer aslında.
Baksana ya. Yapıya bak. Gel gel şu odaya girelim. Bu da en üst oda. En V I P oda burası kuzen.
En V I P oda ama en sağlam bölüm de burası değil mi?
Neyi kuzen?
Amerikan odaları. Şimdi burası oda ya.
Hı hı.
Yani bunun burada olması biraz saçma gibi ya.
Oğlum tezgah. Bilmiyorum bura. Acaba kuzen komple satılık mı olacaktı burası? Yani tezgah falan.
Yani komple komple satılık değil de e, Amerikan mutfak değil, Amerikan oda da büyük oluyor.
Oğlum ben şurada bir otel havası almıyorum. Bu ne alaka ya?
Yani bu biraz daha değişik bir mühendislik tarafından geliştirilmiş.
Bak bak böyle şeyler.
Evet. Şöyle dışarı çıktığımız zaman böyle geliyorsunuz.